Şu an musluğunuzu atsanız akan su var ya, işte onun arkasında tam elli yıl önce yazılmış gizli bir plan var desem inanır mısınız? Bu, Türkiye'nin en büyük şehirlerini susuzluktan kurtaran ve bugün bile su altyapımızı şekillendirmeye devam eden bin elli üç sayılı kanunun hikayesi. Hadi gelin bu görünmez planın ne olduğuna, nasıl çalıştığına hep birlikte bakalım. Şöyle bir altmışlı yıllara gidelim. Türkiye'nin önünde devasa bir soru var. İstanbul ve Ankara gibi şehirler adeta bir nüfus patlaması yaşıyor ama su altyapıları artık alarm veriyor, yetmiyor. Ve bu sorun sadece birkaç boruyu yenilemekle çözülecek gibi değil. Bu, nesiller boyu sürecek hem mühendislik hem de para isteyen devasa bir meydan okumaydı. İşte bakın, rakamlar krizin büyüklüğünü çok net ortaya koyuyor. Devlet daha işin en başında sadece başlangıç için İstanbul'a beş yüz kırk milyon, Ankara'ya üç yüz elli milyon lira ayırmayı taahhüt ediyor. Düşünsenize, bin dokuz yüz altmış sekiz yılından bahsediyoruz. Bu paralar o zaman için resmen astronomik. Sorunun ne kadar büyük olduğunu ve ne kadar köklü bir çözüm gerektiğini buradan anlayabiliriz. Evet, her şeyin başlangıç noktası susuzluk. bin dokuz yüz altmışlarda şehirler o kadar hızlı büyüyor ki özellikle Ankara ve İstanbul'un su kaynakları tükenme noktasına geliyor. Altyapı artık çökmek üzere, yani acil hem de radikal bir çözüm şart. İşte tam bu noktada bu büyük krize cevap olarak o meşhur kanun geliyor. bin elli üç sayılı kanun. Ama bu böyle sıradan bir kanun metni değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu, merkezi hükümetle şehirleri aynı amaç için bir araya getiren, gerçekten çok akıllıca tasarlanmış stratejik bir ortaklık planı aslında. Peki neydi bu planın sırrı? Model aslında oldukça basit ve zekice. Diyor ki, devlet yani merkezi hükümet, şehirlerin tek başına yapmasının imkansız olduğu o devasa barajları, ana su hatlarını inşa edecek. Sonra bu projenin bütün maliyeti projeden faydalanacak olan belediyeye uzun vadeli bir borç olarak yazılacak. Bakın bu hamle ne kadar zekice. En büyük sorun olan o ilk yatırım maliyeti var ya, işte onu bir anda ortadan kaldırıyor. Fikir harika, değil mi? Ama peki bu plan kağıt üzerinde güzel de pratikte nasıl işleyecekti? Yani kim neyi yapacaktı, iş bölümü nasıldı? İşte kanunun ikinci maddesi bu iş bölümünü o kadar net çiziyor ki, şöyle düşünün, Devlet Su İşleri yani D S İ işin otoyol kısmını yapıyor, yani barajlar, ana boru hatları, arıtma tesisleri gibi devasa yapıları inşa ediyor. Belediyelerse bu otoyoldan gelen suyu alıp mahallelere, evlere ulaştıran arayolları yani şehir içi depoları ve dağıtım şebekelerini kuruyor. Biri ana arteri yapıyor, diğeri kılcal damarları. Bakın bu ayrım o kadar temel ki kanunun kendi metninde de aynen bu şekilde net bir dille ifade edilmiş. Sistem tamamen bu görev dağılımı üzerine kurulu.
Kimin ne yapacağı, kimin sorumluluğunun nerede başlayıp nerede bittiği en başından keskin çizgilerle belirlenmiş. Şimdi gelelim belki de en merak edilen, en can alıcı noktaya. İyi, güzel, bu devasa projeler yapılıyor ama parası nasıl ödeniyor? İşte kanunun finansal zekası tam olarak burada devreye giriyor. Kanunun dördüncü maddesi süreci adım adım anlatıyor, çok net. Birinci adım, devlet yani D S İ yatırımı yapıyor, inşaatı tamamlıyor. İkinci adım, harcanan tüm para belediyeye bir borç olarak kaydediliyor. Üçüncü adım, D S İ ile belediye masaya oturup bir geri ödeme protokolü imzalıyor. Ve son adım, tesisler çalışmaya başlayınca belediye bu borcu tam otuz yıla yayılan taksitlerle geri ödüyor. Çok basit, çok net. Ve bu anlattıklarım sadece kağıt üstünde kalmadı, hayır. Kanun o dönemin en büyük projelerinde, mesela Ali Bey, Kurtboğazı, Ömerli gibi bugün bile bildiğimiz o ikonik barajlarda maliyet paylaşımını tek tek belirtiyor. Belediyeler bu barajların sadece kendilerini ilgilendiren, yani içme suyla ilgili olan kısmının maliyetinin neredeyse yüzde doksanını üstlenmiş durumdalar. Ve biliyor musunuz, bu plan o kadar iyi işledi ki sadece Ankara ve İstanbul'la sınırlı kalması düşünülemezdi zaten. Başlangıçta bu iki metropol için tasarlanan bu model zamanla bütün Türkiye için bir örnek teşkil etti, bir şablona dönüştü. Kanunun hayat hikayesine baktığımızda üç önemli dönüm noktası görüyoruz. bin dokuz yüz altmış sekizde iki büyük şehir için bir kurtuluş reçetesi olarak doğdu. iki bin yedide kapsamı genişletildi ve artık tüm Türkiye'deki belediyeler için geçerli hale geldi. Ve iki bin on sekiz, işte o yıl sistemin geleceğini garanti altına alan çok ama çok önemli bir güncelleme yapıldı. Peki iki bin on sekizdeki bu değişiklik neden bu kadar kritikti? Çünkü bu güncelleme sistemin belki de en hassas noktasına, yani geri ödeme sorununa kalıcı ve sağlam bir çözüm getiriyordu. Getirilen çözüm dahiyane bir basitlikteydi, otomatik kesinti. iki bin on sekiz değişikliği şunu dedi: artık belediyelerin devletten aldığı genel bütçe payından D S İ'ye olan borç taksitleri için yüzde ona kadar otomatik olarak kesinti yapılabilir. İşte bu hamle, D S İ'nin yatırımlarının geri döneceğini ve sistemin kendi kendini finanse etmeye devam edeceğini garanti altına almış oldu. Peki, toparlayacak olursak elli küsür yıllık bu kanun neden hala ayakta ve neden bu kadar başarılı? Aslında sırrı dört temel direkte yatıyor. Birincisi, devlet ve şehir arasında çok net bir ortaklık modeli var. İkincisi, otuz yıllık finansmanla gerçekten uzun vadeli bir vizyon sunuyor. Üçüncüsü, zamanın şartlarına göre evrilebilen esnek bir yapısı var ve belki de en önemlisi, geri ödemeleri garanti altına alan sapasağlam bir finansal modele sahip. İşte bu dört direk sistemi bugüne kadar taşıdı. Düşünsenize, her gün hiç düşünmeden kullandığımız suyun arkasında ne kadar akıllıca kurgulanmış bir sistem var. Bu da aklıma şu soruyu getiriyor. Acaba gündelik hayatımızı şekillendiren ama bizim hiç farkında olmadığımız, şehrimizi yöneten, bunun gibi daha ne kadar görünmez plan, ne kadar gizli sistem var?